Herkese merhaba arkadaşlar. Emlak Konut Hisse Senedi teknik analizine hoş geldiniz. Emlak Konut'un grafiği güzel görünüyor. O yüzden sizlere grafiğin analizini yapacağım. Grafiği şu an haftalık grafikten inceliyoruz ve bu şekilde bir yükselen trendimiz var. Hareketli ortalama ile bakacak olursak hareketli ortalamanın üzerinde fiyatlar devam ediyor. İkinci olarak hissede şu bölgede uzunca süren bir sıkışma oldu. Burada bir üçgenimiz vardı. Ve şu bölgede üçgen yukarı yönlü kırıldı. Sonrasında bir backtest gerçekleştirdi buraya ve hisse şu an bu bölgelerde hareketini devam ettiriyor. Hissenin bu direnç üzerinde hareket etmesi olumlu. Bu bize yükselişlerin başlama ihtimalini gösteriyor. Hissede yükselişlerin başlaması için şunun olması gerekiyor. Hemen şu bölgede bir direncimiz oluştu yine. Şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fiyat 6 defadır bu seviyenin üzerine geçemiyor. Emlak Konut bu seviye üzerinde, bu direnç üzerinde kapanışlar yaptıktan sonra yukarı yönlü hareketlerine başlayacaktır. Şimdi hedeflerimiz neresi? Buna bakalım. Bu arada videoyu beğenip paylaşırsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Kanala abone olarak bundan sonraki analiz videolarından da haberdar olabilirsiniz. Öncelikle şu bölgedeki hareketi izleyecek olursak hissede şöyle bir hedef belirleyebiliriz. 15.23 seviyesi şu hareketin hedefi olarak karşımıza çıkıyor. 15.23, 15.22 diyebiliriz. Hemen ve grafiği düzeltelim. Ve şurada bir üçgenimiz var. Bu üçgenin hedefini de şu şekilde belirleyebiliriz. Hemen şöyle yapalım. Ve bu yükseklik kadar hissenin yine aynı şekilde yukarı hareket etmesini bekleriz. Bu üçgenin hedefi de hemen burada gördüğümüz seviye 17.80 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu analizimiz bu kadardı arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.